Merhaba sevgili Demirelli Gayrimenkul izleyicilerimiz ve takipçilerimiz. Şu anda Balıkesir ili Gönen ilçe merkezine 6 kilometre mesafede Keçeler Mahallesi'ndeyiz arkadaşlar. Keçeler Mahallemizde köyün ana yol üzerinde 730 metrekare arsa içerisinde görmüş olduğunuz gibi eski kerpiç bir evimiz var arkadaşlar. Evimiz oturulacak durumda değil. Kerpiç ev zaten. Tadilat gerektiriyor, onarım gerektiriyor, bakım gerektiriyor. Ancak yeri, konumu, merkeze olan yakınlığıyla çok güzel bir mahallemiz, temiz bir mahallemiz arkadaşlar. Dilerseniz önce şöyle bir havadan drone'la evimizin bahçesini, çevresini, köyümüzün doğasını, köyümüzün yerleşim alanını bir çekimini yapalım. Sonra tekrar evimizin çekimini yaparız arkadaşlar. Şimdi sizleri drone çekimiyle baş başa bırakıyorum.
Evet arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi havadan da drone evimizi, çevresini ve mahallemizin konumunu sizlere izlettik arkadaşlar. Bakın arkadaşlar, görüyorsunuz burada 735 metrekare bir arsamız var. Ve arsamızın içerisinde de görmüş olduğunuz eski kerpiç bir evimiz var. Daha önceden burada görmüş olduğunuz zemin beton dökülmüş yerde saya varmış, tavuk kümesi varmış, koyun bakmışlar, inek bakmışlar arkadaşlar. Siz de burasını bir indirim olarak kullanabilirsiniz. Kendinize garaj yeri yapabilirsiniz. Ne istiyorsanız o şekilde kullanırsınız arkadaşlar. Şimdi bakın. Şöyle tekrar gösteriyorum sizlere arkadaşlar. Burasını kendinize garaj yapabilirsiniz. Hayvancılık düşünmüyorsanız eğer. Veya burasını kendinize güzel bir, buraya bir zemin beton döküp bir kamelya da yapabilirsiniz arkadaşlar. Ve bahçesi boş bir bahçe değil. Elma, armut, ayva, şeftali, nar, üzüm gibi bir sürü çeşitte meyve ağaçları, ceviz gibi meyve ağaçlarımız mevcut. Arsamızın en güzel tarafı da komple 3 cephesi pirket duvarlarla örülmüş arkadaşlar. Burada da yüksek bir zemin var. Hemen porta kapısından girişte bakın arkadaşlar. Burada da yüksek bir zemin var. Buraya da güzel bir plakaj beton döküp buraya bir garaj, kendinize arabanıza garaj yaparsınız. Az önce göstermiş olduğum yere de bir kamelya koyup mangalınızı, kahvaltınızı burada temiz hava içerisinde bol oksijenle birlikte burada kahvaltınızı, mangalınızı yapabilirsiniz arkadaşlar. Şöyle yan bahçeye de şöyle bir gideceğim. Daha sonra da evimizin içerisine girip çekimimize devam edeceğiz arkadaşlar. Bakın çilekler var bahçede.
Görüyorsunuz arkadaşlar. Domatesini, biberini ekmişler. Marulu, ıspanağı hepsi var bahçede. Ama tabii artık gelinmediği için hepsi kendi haline bırakılmış arkadaşlar. Patlıcanlarımız. Yani bunu niye söylüyorum? Bahçemiz taşlık bir bahçe değil. Gayet toprağı güzel. Burada istediğiniz organik tarımı da yapabilirsiniz. Sevgili takipçilerimiz, Demirelli Gayrimenkul izleyicilerimiz. Şimdi arkadaşlar bakın hemen evimizin ön tarafında bir üzüm asması mevcut. Ve suyumuz var. Elektriğimiz var. Elektrik su problemi yok arkadaşlar. Görüyorsunuz suyumuz akıyor. Elektriğimiz zaten bağlı, mevcut. Şimdi burada bir girişimiz var arkadaşlar. Görüyorsunuz. Burada giriş kısmı. Çatımız Avrupa kiremit. Burada yapılacak iş belli arkadaşlar. Çatıyı komple kaldıracaksın. Biraz yükseltip bir hatıl dönüp, kiriş dönüp çatıyı yükseltip güzel bir asma tavan yaparak burada tadilatımızı yapabiliriz. Kapı kilitli. O yüzden buradan giriyorum. Bakın hemen burada bir odamız mevcut. Bakın burası giriş kısmı. Burada girişte hemen bir büyük bir salon, hol gibi yerimiz var. Hemen buradan girdiğimiz zaman arkadaşlar bakın burada solda az önce camdan giriş yaptığımız burada bir oda. Tavanlar sunta. Burada daha önce kullanılan bir mutfağımız var. Tezgahı mevcut. Ve mutfaktan giriş yapılan bir banyomuz varmış burada arkadaşlar. Evimiz çok bakımsız. Komple burasını bir revizyondan geçirmek gerekiyor. İskeleti sağlam. Bakın arkadaşlar. Burada geniş bir ikinci odamız. Arka bahçeye bakan. Yine eski lambir tavan. Burada aynı şekilde üçüncü odamız. Görüyorsunuz arkadaşlar. Yerlerin şap beton dökülmüş, bırakılmış. Burada üçüncü son odamız. Burası 2+1. 2, 3 odası var. Bir mutfağı var. Bir de burada görmüş olduğunuz gibi uzun bir salon, hol gibi ne dersen. Burada da böyle bir yerimiz var arkadaşlar. Evet, Balıkesir ili Gönen ilçe merkezine 6 kilometre mesafede Keçeler Mahallesi'nde 730 35'ti galiba, 35 metrekare arsa içerisinde 135 metrekare Ev oturum alanı belediyede resmi kurumda kayıtlı 135 metrekare ev inşaatı gözüküyor burada. Ve burada da bir 10 metrekare bir büyükbaş hayvan bakabileceğiniz ya da küçükbaş hayvan bakabileceğiniz evden daha sağlam gibi görünen bir ahırımız var arkadaşlar. Burada hemen yemliklerimiz. Burada büyükbaş olarak da 1, 2, 3, 4, 5 tane büyükbaş bağlayabileceğiniz yaklaşık da 200 tane, 250 tane de salma tavuk bakabileceğiniz bir yer var. Bunu neye göre söylüyorum? Ben kendim de organik yumurta işi yaptığım için buradaki kapalı alanda kaç tane tavuk bakabileceğinizi tahmin edebiliyorum arkadaşlar. Bakın burası yan bahçesi. Görüyorsunuz. Burada da daha önce bir indirme şeklinde yer varmış. Burada da yemlikleri görüyorsunuz arkadaşlar. Burada da hayvan bakılmış. Bahçemiz çok güzel. Çok kullanışlı bir bahçesi var. Evet sevgili Demirelli Gayrimenkul izleyicilerimiz, Balıkesir ili Gönen ilçe merkezine 6 kilometre mesafede Keçeler Mahallesi'nde 735 metrekare arsa içerisinde 2+1'den oluşan eski bir kerpiç evimizi çekimini yaptık sizlere. Siz de böyle bir yere sahip olmak, bu tarz yerlerden anında haberdar olup bilgi sahibi olmak istiyorsanız eğer Gönen Demirelli Emlak YouTube kanalımıza abone olmanızı 0539 783 68 0 0543 365 76 25 numaralı telefonlardan bize her daim ulaşabilir, irtibata geçebilirsiniz arkadaşlar. Bizi izlediğiniz için teşekkür ediyoruz. Kanalımıza abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Tekrar kısa bir drone çekimini de sizleri baş başa bırakıyorum. Hoşça kalın. Görüşmek üzere.